Kolay kolay iş bulamadım. Bir süre memuriyet döneminden biriktirdiğim parayla geçimimi sağladım. Bir araba vardı, onu sattım. Onun geliriyle hayatımı idame ettirdim. Sonrasında tanıdıkların yardımlarıyla, referanslarıyla birkaç işte çalıştım. Ama çok sık iş değiştirdim. Çünkü bir zanaatim, bir ustalığım olmadığı için bana iş verenlerin de tutum ve yaklaşımlarına göre de bazen anlaşamadığım durumlarda çok da fazla orada kalma zorunluluğum olmadığını gördüğüm için çok iş değiştirdim. Bu süreç benim için bayağı zorlu oldu diyebilirim. Muhammed Semih Karaoğlu, 679 sayılı kanun hükmünde kararname ile ihraç olmuş eski bir Adalet Bakanlığı personeliyim. Bu süreçte buraya nasıl geldik? Kısaca ondan bahsedeyim, ona değineyim. 15 Temmuz'dan 2 hafta sonra gözaltına alındım. Yaklaşık 7 gün kadar bir gözaltı süreci oldu. Sonrasında adli kontrol talebiyle serbest bırakıldım. Haftada bir gün jandarma karakoluna imza yükümlülüğüm vardı. 10 ay kadar imza attım jandarma karakoluna ve 10 ay sonunda eve bir posta geldi ve takipsizlik kararı çıktı soruşturmam hakkında. Ve bu süreçte derin bir oh çektim. Herhalde dedim sürecin sonuna geldik. Ve aynı zamanda da OHAL komisyonu kurulmuştu. Oraya da işe iadem için başvuruda bulunmuştum. Bugün yarın işe dönerim düşüncesiyle böyle günleri sayıyorum tabii. Takipsizlik kararının OHAL başvurumda hiçbir etkisi olmadı. 2,5 sene olağanüstü hal komisyonundan karar bekledim ve 2,5 sene sonunda red kararı geldi. Ondan sonra bir avukatla anlaştım ve idare mahkemesine itirazda bulunduk. Yaklaşık 3 seneye kadar da idare mahkemesi sürdü. Ve artık bu süreçte baktım ki hukukla bir yol kat edilemeyeceğini görünce ben de bir takım hak arama mücadelesine giriştim. KHK platformlarının kurulduğunu duydum ve orada ben de aktif rol almak için arkadaşlarıma yardımcı oldum. Ve daha sonra sosyal medyada Cemal Yıldırım'la tanıştım. Kendisi de bu sürecin mağdurlarından ve kendi kendime dedim ki ben de bir mağdurum. Neden ben onun yanında olmayayım? Ve ben de yanına indim. Tabii o dönemlerde biz aynı gelenekten, görenekten gelmediğimiz için, ya o devrimci ruh bizde olmadığı için cesaret edemiyorduk eylemlere katılmaya. Sadece böyle pasif olarak en fazla video çekebiliyordum. Ondan sonra bir gün video çekerken kolluk güçleri beni de aldılar ve ben de açtım ağzımı, yumdum gözümü. Ve o gün bugündür bundan sonra ben de dedim video çekme işini bıraktım. Ben de eylemlerde yer alacağım diyerek 3-4 sene kadar Cemal Yıldırım'la birlikte eylemlere katıldım. Ve o süreçte pandemi araya girince 2020-21 yılıydı sanırım. Eylemler sonlandı ve sonrasında da bir daha çıkmadık. Tabii bu süreçte idari hukuk devam ederken benim adli soruşturmam derdest edildi. Takipsizlik kararı bozularak yeni bir soruşturma açıldı ve bana oradan örgüt üyeliğinden ceza verdiler. Ve şu anda dosyam Yargıtay'a kadar ulaşmış durumda. Bu durumda artık biz de gerekli mücadeleleri vermek için neler yapabiliriz'i düşünmeye başladık. Ve 8 seneyi bu şekilde doldurduk. Şimdi tabii bu sürece gelirken benim de yaşamımda çok şey değişti. Öncelikle hayata bakış açım, hayat felsefemde bir takım aydınlanmalar oldu. Bu süreçte birçok kişi zararlı çıkmıştır. Belki ben kendi adıma konuşmam gerekirse bu süreçten karlı çıkmış, çıkabilmiş nadir insanlardan biri olabilirim. Bu süreçte benim içerimde kendi adıma bir devrim niteliği taşıyor desem yanlış olmaz herhalde. Yani nihayetinde yaşam tarzı olarak aile yapımız muhafazakar, tutucu, inanç temelli yaşayan mütedeyyin insanlar. Biz de ona göre büyüdük, ona göre arkadaşlarımızı seçtik. Farklı insanlardan uzak durmaya çalıştık. Ve 15 Temmuz gecesi benim için bir milat oldu diyebilirim. Ben de bu şekilde bir aydınlanma yaşadım. Çok farklı insanlarla tanıştım. Farklı toplulukların içerisine girerek düşünce yapım değişti. Radikalinden marjinaline çok farklı insanlarla oturup kalkarak müşterekte buluşabildiğimizi gördüm. Kimse kimsenin alanına müdahale etmeden, kimse kimseye karışmadan da barış içerisinde, sulh içerisinde yaşayabileceğimizi deneyimledim. Bu açıdan 15 Temmuz'dan dediğim gibi faydalı, karla çıkmış nadir insanlardan olabilirim. Abi 8 sene sonunda geldiğimiz noktada tabii birçok mücadele içerisinde ziyaretlerde bulunduk. Sivil toplum örgütlerinden parti ziyaretlerine kadar çalmadığımız kapı, gitmediğimiz kurum kuruluş kalmadı. Ve geldiğimiz noktada bir çıkış yoluna ulaşamadık. Mevcut partiler, siyasi partiler içerisinde de gördüğümüz kadarıyla hala rejimin diskuruyla hareket eden, sadece yargıda aklanmış olanlar, takipsiz beraat alanları gündeme getirerek ceza almış herkese bir suçlu gözüyle bakan mevcut bir ana muhalefet partisi ve küçük muhalefet partileri var. Ve Şu noktaya evrildim ben. Biz kendi göbek bağımızı kesmedikçe kimseden bize bir fayda olmayacağı kanaatine geldim. Ve bu noktada yeni bir oluşumun, yeni bir kanal açmanın vakti geldiği görüşü oluştu. Bizim KHK platformlarından tanıdığım Zübeyir Gülabi Bey'in bir parti çalışması hazırlığında olduğunu duymuştum. Ve kendisiyle görüştük, irtibata geçtik. Ve birlikte bir yol alabileceğimize, bir oluşum içerisine girerek bu mücadeleye bir boyut kazandırabileceğimiz görüşünü oluşturduk. Burada bir kanaate vardık ve bu konuda adım attık. Şu an Liberal Parti adı altında örgütlenme aşamasındayız. Teşkilatlarımızı kurmaya çalışıyoruz. Yüksek Seçim Kurulu'ndan onay alabilmek için 41 şehir ve her şehrin 3'te 1 oranında ilçelerinde teşkilatlanmak gerekiyor. Bunun için çalışmalara başladık ve buna hızlandırarak bu mücadelemize bu şekilde bir boyut atlattırmaya karar verdik. Yani gördüğümüz kadarıyla biz muhalefet partileri gözünde mevsimlik işçi gibiyiz yani. Sadece seçim dönemlerinde ağızlarımıza bir parmak bal çalarak bizleri oyaladıklarını gördük ve hiçbir şekilde buradan çıkar sağlayamayacağımızın farkına vardık. Zaten o hukuk siyasetin vesayeti altına girmiş, hukukla da olmayacağı için artık zaruriyetten siyasi olarak mücadelemize devam etme kararına vardık. Sayın Genel Başkan sağ olsun MYK'da görevlendirdi ve gençlik politikaları başkan yardımcılığına getirdi. Yaşımdan dolayı biraz genç olduğum için herhalde bu vazifeyi, bu görevi uygun gördü. Ben de bu yönde çalışmalarımı yapmaya, partiye fayda sağlamaya, teşkilatlanmayı hızlandırmaya özen gösteriyorum, gayret ediyorum. Özellikle bu konuda KHK'lı arkadaşlardan bir ricada bulunuyorum. 3 milyon, 5 milyon, 7 milyon, 10 milyona kadar zikredilen oy potansiyelinden bahsediliyor. Madem böyle bir potansiyelimiz var, gelin birlikte hareket edelim. Siz de bu teşkilatlanmaya katkıda bulunun. Önümüzde olağan olabilecek bir erken seçim ya da normal seçim vaktine kadar biz de bu seçimde kendi logomuzla kendi hakkımızı savunabilelim. Aslında bunu bir zaruriyet, zorunluluk olarak görüyorum davetten ziyade. Ben bir siyaset adamı değilim. Bugüne kadar apolitik büyümüş, hiç siyasetle iç dışlı olmamış bir insanım. Ama içinde bulunduğum süreç beni buna mecbur bıraktı. Ve bence bu herkesin alması gereken bir sorumluluk. Her mağdur burada elini taşın altına koymalı. Yoksa bize mevcut siyasi oluşumlardan hiçbir fayda yok. Ziyadesiyle zorluk çektim.
Ben ihraç olduğumda 25 yaşındaydım. Daha ömrümün baharındaydım. Ömrümün belki en güzel yıllarıydı. Bu süreçte çoluk çocuğa karışabilirdim, yurt yuva sahibi olabilirdim. Ama ne yazık ki konjonktür bunu müsaade etmedi. Geldim şu an 33 yaşına. Belki ömrümün en güzel yıllarını kaçırdım. Kolay kolay iş bulamadım. Bir süre memuriyet döneminden biriktirdiğim parayla geçimimi sağladım. Bir araba vardı, onu sattım. Onun geliriyle hayatımı idame ettirdim. Sonrasında tanıdıkların yardımlarıyla, referanslarıyla birkaç işte çalıştım. Ama çok sık iş değiştirdim. Çünkü bir zanaatim, bir ustalığım olmadığı için ve bana iş verenlerin de tutum ve yaklaşımlarına göre de bazen anlaşamadığım durumlarda çok da fazla orada kalma zorunluluğum olmadığını gördüğüm için çok iş değiştirdim. Bu süreç benim için bayağı zorlu oldu diyebilirim. Ya umut her zaman var. Ama sizin çabanız oranında var. Yani tedbir kuldan, takdir Allah'tan denilmiş. Biz ne kadar üzerimize düşen vazifeyi yerine getirirsek, içerisinde bulunduğumuz her zor durumda Allah'ı kefil kılma kolaylığından vazgeçersek bence umut her zaman var. Sözlerimi şu vecizeyle sonlandırayım.
Esra, o poşeti alalım mı?
Tırtıl tamam her şey bitti artık buraya kadarmış dünyanın sonu dediğinde kelebek ortaya çıkmış ve hayır daha yeni başlıyor, hayat şimdi başlıyor diyerek duruma el koymuş. Değişim zamanı geldi diyorum. Liberal Parti geliyor diyorum.